Osman Bey niye böyle terbiyesiz laflar söylüyorsunuz bir
Sakin olun ya.
Ama çok zoruma gitti ya.
kadına?
Yemin ediyorum burada saldırmasına çok zoruma gitti benim ya.
Aynı zamanda sizin de kuzeniniz. Saldırdı da ne oldu? Saldırdık mı? Ben de mesela sizin kardeşinizin kaybolan bir adamın arkasına kaç yıllık karısı bir damla gözyaşı dökmemesine mesela sinir oluyorum ama bağlayın falan demiyorum.
Ya yemin ediyorum.
Siz bir de kardeşi olarak düşünün.
Bunu siz fark ediyorsunuz.
Neyi ben fark ediyorum?
Yemin ediyorum benim yanımda ben diyorum ki ağlamaktan gözyaşı kalmamıştır ya. Vallahi billahi ya.
Ağlamak değil beyefendi, insanın bir surat ifadesi vardır. İnsanın bir surat ifadesi vardır ya.
Surat ifadesinden bir şey yapacağız.
Baktığınız zaman da mesela sizin karınız, siz kaybolsanız, sizin karınız böyle davransa acaba anneniz ne düşünür? Bir annenize açın sorun bakalım. Ona göre birilerini bağlayın, birilerine köpek deyin falan.
Ona bir sormam lazım. Annem yanına bile gelmiyor ağlamaktan ya.
Ayrıca köpek demek birine hakaret değil. Keşke hepimiz köpek kadar sadık, köpek kadar sevgi dolu olsak.
Aynen öyle.
Keşke herkes köpek kadar olabilse. Ben hayatımdaki tüm insanların köpek karakterinde olmasını çok dilerdim.
Ne?
Çok dilerdim. Çünkü onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Şu kadarcık yemeğe ömür boyu sana koruma, sadakat ve sevgi sunuyor. Şu kadarcık yemeğe. Ki şu saatten sonra vermesen de önemli değil yani. Sana da bulur getirir. Valla size bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah.
Bir gelinin hani bir terbiyesizliğini gördünüz mü falan diyorsunuz ya.
Ben çıktım kardeşimi aradım.
Zaten herkes terbiyeli, namuslu, iyi niyetli olmak zorunda.
Evet.
Şimdi hepimiz zaten buna zorunluyuz.
Yok hani böyle terbiyesizlik derken böyle bağırıp çağırmasını gördünüz mü?
Yani bence bu mesela meziyet değil. Benim gelinim oğluma sadık. Zaten sadık olmak zorunda.
Evet.
Yani o bir meziyet değil ki.
Evet.
Ama bence ne biliyor musunuz? Bence benim oğlum 10 dakika ortada yoksa ortalığı ayağa kaldıracak gelin benim için kıymetli gelin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani benim çocuğuma sahip olacak. Ateşi mi yükseldi? Ortalığa kaybolmak ekstrem bir durum. Ateşi mi yükseldi? Hastaneye götürebilecek gelin benim için kıymetli. Başına bir iş mi geldi? Anında müdahale edip arkasında durup destek olabilecek, ailesini arayacak, onu arayacak. Böyle bir gelin benim için kıymetli. Yani benim oğlumu emanet edebileceğim kadın ya da kızımı emanet edebileceğim adam benim için kıymetli.
Ama benim bacım...
Yoksa iyi. Kardeşim zaten iyi olmak zorunda.
Evet.
Namuslu. Zaten namuslu olmak zorunda. Ekstra bir şey değil ki. Gülbahar, bugüne kadar anlattığın her şeyi unutup gerçeği anlatır mısın? Bırak şu kafa dinleme falan meselesini. Bak bu sefer ben sana kötü bir şey söylemek istemiyorum ama sen saçmalıyorsun. Bırak her şeyi. Bir ne olur ne olduğunu anlat ya. Ben sen bak bir şey yaptın demiyorum.
Evet.
Aha.
Yani kafa dinledi de onu yaptı da böyle atıyorsun kafadan. Bunlar olmaz kızım.
İnan kafadan atmıyorum. Benim sadece dediğim...
Gülbahar o zaman bana şunu söyle.
Aha.
De ki ben 19 yıl evvel görücü usulü sevmeden evlendim. Adam da bana eziyet ediyordu. Gittim Müge Hanım. Ailesine karşı da bir şey söylemiyorum. Gitsin defolsun gitsin. Geriye dönerse de bakarız da onu da anlayacağım.
Anlatabiliyor muyum? Kafa dinlemeye falan gitti. Yani öyle bir anlatıyorsunuz ki sanki bu...
Ya ciddi bunalımdaydı. Sıkıntısı vardı.
Abicim o zaman bir şey söyleyeceğim ya. Bu adamların karılarını falan bir sürüsü hepimiz çok kötüyüz biz yani, ben de dahil olmak üzere. Sen de dünyanın en mükemmel eşisin.
Mükemmel değilim. Benimle de problemi vardı.
Sen mükemmelsin.
Sıkıntılı. Hayır, sıkıntılıydık zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şu an tüm erkekler için en mükemmel eşsin Gülbahar.
Mükemmel değilim ben. Zaten hani benimle de problemi vardı.
Öylesin.
İş yeriyle de problemi olduğunu söyledi.
Gülbahar ondan bahsetmiyorum. İş yerindeki probleminden bana ne ya? Kendisi çözsün iş yerinde. Ondan bahsetmiyorum ben. Adam telefonu kapatacağım diyor, kapa hayatım. Kafamı dinleyeceğim diyor, dinle hayatım. Ben gideceğim, git hayatım. Oradan aramadı, gel hayatım. Kafasını dinlemiştir Müge Hanım, gelir. Onu yapmaz, bunu yapmaz.
Yasaklı madde kullanıyorum diyor. E peki kullansın diyorsun.
Vardı.
Osman Bey, şimdi sen kendini polisin yerine koy, tamam mı? Şimdi mesela yayın çıktı, izliyorlardır mutlaka oradaki kayıp şube.
Evet. Tabii. Evet.
Kayıp büro. Şimdi kocam zaten kafasını dinlemeye gitti gelir diyen bir kadın var.
Evet.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak yine söylüyorum. İyi kadın dediğim böyle mıy mıy kadın değil. Benim kocam nerede deyip masaya vuracak kadın kardeşim.
Onu bunu yapacak insan değil. Yani benim kardeşim onu yapacak insan değil. Ama Maksude burada. Yapar mı Maksude?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Değil. Yapacak bir insan değil vallahi.
Eğer birini seviyorsan var ya, sokak kedin için ülkeyi yıkarsın.
Bak şimdi.
Vallahi onu da öyle onu yapacak bir şey değil ya.
Sokak kedisi için ülkeyi yıkarsın.
Bunu öyle yapacak biri değil vallahi ya.
Öyle şey olur mu ya?
Üfürükçüdür, tılsımcıdır, bilmem nedir.
Senin kardeşin inkar etmedi, gittim
Ama evet hep
Benim dayım yaptı,
dedi.
üfürükçüler.
benim dayım şey yaptı. Ha, benim kardeşimde öyle bir zaafı var. Böyle üfürükçülere, nazarcılara inanır.
Üfürükçüler işte.
Gider bozdurmaya.
Niye çok hani itikatlı bir kadındı ya.
Vallahi bozdurmaya giden yaptırmaya da gider.
Rahatlar gelir.
Öyle olmaz o.
Rahatlar gelir.
Kimse kendini kandırmasın.
Evet.
Kim yaptırdı?
Hani şimdi ben de soruyorum abi gittim ben rahatladım.
Oraya o üfürükçüye gittiği zaman kim yaptırmış onu?
E diyor kızım iyi rahatladıysan tamam. Bir nazar vardır, bir şey vardır, ayet vardır.
Kadın adeta büyüyle yürüyor.
O zaman biraz Mehmet'in psikolojisi bozuk derken tencere dibin kara, onunki ondan kara.
Bununki de bozuk. Yani bunun da psikolojisi biraz bozuk yani.
Evet.
Ben hocaya gitmiyorum.
Aynen öyle.
Yani çok güzel. Sen git Mahir'in karısına göz koy. Mahir gitsin gelmesin. Artık nereye gittiği belli değil. Sonra gitsin İshak gelsin yaşlı insanların evine bile karısı gitme desin bilmem ne desin. Sonra birden Mesut ortadan kaybolsun. Millet de kocasının kahrını 30 yıl çeken kadınlar vardır şimdi. Onlar çekiyorlar mesela. Onların kocalarına bir şey olmuyor. Bunların kocaları, bazı bizim bu programa gelenlerin kocaları ya da karıları, hani başka bir kadın bulunca karıları ya da başka bir sevgili bulunca koca, böyle birdenbire gidiveriyorlar.
Ortadan kaldırıyorlar rahat, rahat.
Bu ne tesadüf?
Rahat işlemler olsun. Ortadan kaldırılıyor.
Vallahi hayatım bilmiyorum ne tesadüf, ben de bunu anlamıyorum yani. Şu an bizi izleyen benimki 40 yıldır gebermedi diyen kadınlar da vardır yani, anlatabiliyor muyum? Dayak yiyen, kocası alkolik falan olan. Bazılarınınki de tıkır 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 gidiveriyor. Biz biliyoruz neden gittiğini de işte.
İşte onu bulabilmek için Adana'dan kalk Mudanya'ya git, Mudanya'dan kalk İstanbul'a gel, böyle bir...
17 yıllık bir bilinmezlik süreci de bugüne kadar geliyor işte.
Bak biz burada işlediğimiz konularda ne yapıyoruz? Bak 20 yıl öncesini konuşuyoruz. 20 yıl önce de vardı her şey, 30 yıl önce de vardı, 50 yıl önce de vardı. Edebiyata baktığınız zaman, romanları okuduğunuz zaman görüyorsunuz ki aslında bugün yaşananların hepsi eskiden de var. Ama bu bize daha çok şu anda teknoloji geliştiği için sosyal medya, televizyon ağı vesaire daha çok öğreniyoruz. Her zaman her yerde her şey varmış. Biz kendimizi ne kadar koruyabilirsek oh Allah'a emanet yani. Her zaman var yani. Şurada eniştesi diyoruz, şey işte ben söylüyorum Aşk-ı Memnu'yu herkes izlemedi mi bütün memleket senelerce? Kaç yılında yazıldı o kitap? Şimdi işte başka dizilerde de görüyoruz. Adını da unuttum. Şakir Paşa Konağı'ndaydı. Kaç yıl evvel olmuş o işte. Daha ondan sonrası da var hikayesini bilenlere. Yani dizinin devamında. Sonra o çocuklar büyüyecek, o kızlar falan filan yani dizi ne kadar devam eder bilmiyorum da. Sonrası da var. Orada da işte kız kardeşler birbirinin kocasını al, benim kocamı elimden aldı diye kız kardeşine. Yaprak Dökümü'nde aynı şeyi görmüyor musun? Yani her zaman varmış da biz ne kadarına o bilgilerin ulaşabiliyormuşuz. Size söyledim ya ilk kadın idamı. Baktığınızı mı bilmiyorum, Isparta'da sevgilisiyle bir olup karısını öldürdü diye kadına idam cezası veriliyor. Kaç yıl önce? 1924 mü diyeyim, 34 mü diyeyim, atmayayım kafadan da oralar yani.
Şimdi iletişim araçları gelişti de hem tehlikelerden daha hızlı haberdar oluyoruz, hem bu tip olayları daha çabuk bir şekilde, daha etkin bir şekilde duyabiliyoruz.
Ama her zaman varmış yani.
Evet.
Biz kendi şeyimizi ne kadar alabiliyorsak. İyi de Enes birinin de şimdi arabasından şırınga çıkınca ne düşünülür ki?
Ben bu şırınga
Bak benim arabamda her şey var. Deprem çantaları falan. Benim arabamla ilgili söylemeyeyim. Bunu da öyle bir adam mıydı yani?
ben bu şırınga
Benim arabada şırınga bile olabilir belki.
Şimdi şırınga ama yasaklı madde kullanımında artık en üst nokta.
<laughs> Ama değil mi? Dibi yani bu olayın.
Dolayısıyla siz gerçekten bir enjektörle bir yasaklı madde kullanımından söz ediyorsanız bunu eşi de siz de herkes bunu anlar.
ben
Bu maddeye karşı çünkü bir yoksunluk da çekeceği için maddeyi bulamadığında da hal ve hareketleri zaten çok belirgin olur. Yani ben açıkçası Gülbahar Hanım biraz buna hani kuşkuyla baktım. Kuşkuyla bakıyorum. Yani bu enjektör buldum söyleminiz bana göre biraz şüpheli bir söylem gibi geldi.
Ben sordum ona.
enjektör değil.
Az önce ördek yumurtasını gizlice veriyorum demedin mi?
Ördek yumurtasını sevmezdi. Ben normal gizli değil tavuk hani tanıtmıyordum.
Tam gizlice veriyorum demedin mi?
Bu ördek yumurtası senin için getirdiğin yumurta demiyordum. Kavurup veriyordum, yedikten sonra sen ördek yumurtasını yedin diye söylüyordum bunu.
Gülbahar bir şey söyleyeceğim ya. Bak bende bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Aha.
Ben burada böyle sessiz sakin dinliyorum. Ördek yumurtasını kendi getiren adam ördek yumurtasını da gitmiş üfürükçü müdür nedir kendisi ye demiş. Yani abuk subuk da yerlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Vallahi ben anlamıyorum sizi. Gidin yani de.
Ne yaparsanız yapın artık.
Aynen.
Yani illa ki ölmek istiyorsanız da ölmek isteyen de ölsün yani, yapacak bir şey yok. İlla ki yok ona hacamat yaptırdım, buna bilmem ne yaptırdım, bacağımı kaldırdım, belimi kırtlattım.
Şimdi
Ama yani niye böyle, hayır niye böyle bilime var?
benim anlattığımda mantıksız bir şey var mı?
Niye bilime, teknolojiye, ilerlemeye falan inanmıyorsunuz da hala bilmem nenizi
Ne? Evet.
Niye adam
kırtlatmaya
Bilim
rahatsız?
çalışıyorsunuz anlamıyorum.
Doktora gidilmiyor.
teknoloji dediğimiz zaten uzak doğu bilimi bu dediklerimiz. Hani beyefendi benim
Gittiğiniz fizyoterapist değildir bir
Ay uzak doğu bilimi diyor ya.
Yok şöyle
Sanki uzak doğunun bilmem
defa. Bir dakika,
belgeli.
nesine gitmiş.
Evet dinliyorum.
bir dakika.
Hocam bir saniye,
Gittiğiniz fizyoterapist
Sizi dinliyorum.
hocam bir saniye.
değildir.
Allah aşkınıza bunu 50
Buyurun hocam.
Yani.
kere konuştuk. O değil. Yani biz İngiltere'deki arkadaşı olmasa aslında Belgrad Ormanı'nda kaybolduğunu da bilmeyeceğiz
Diye biliyorduk.
Öğrenemeyeceğiz.
Bilmiyoruz.
yani.
Evet.
Öğrenemeyeceğiz. Yani ondan konuşmasa hiçbir şey öğrenemeyeceğiz.
Bilmiyorduk. Yani bir o arkadaşını aramadık. O da onun sebebi de şey. Ya İngiltere'de yani hani bize küsse darılsa İngiltere'ye gidecek hali yok. Biz bir de arama yaptırdık şeyden polis karakoluna gidince orada işte baktılar şeyine. TC kimlik numarasıyla ya da kredi kartıyla yapacağı bir işlem olup olmadığına bakılıyor zaten.
O da yok tabii çünkü kimlikleri falan zaten bulundu.
Hastane yok. Kadın sığınma evine baktık. Ya bir durum yok ama
Ay ama o zaman ama gene siz o zaman bayağı bir tartışma oldu ki kadın sığınma evine falan da bakıyorsunuz yani.
şöyle tartışma değil.
Yani Sezer Bey sadece şunu merak ediyorum. Hiç amacım sizi suçlamak falan değil ama yani dilerim hani kızım sizin gibi küsen biriyle evlenmesin.
Tabii. Yok işte
İçimden onu da geçiriyorum. Ben küskünlüğe, dargınlığa çok karşı biriyim.
tamam.
Ölümlü dünya bak anlatabiliyor muyum yani?
Tamam.
Küsmek kadar bana çocukça ve saçma gelen bir şey yok.
Evet.
Birinle konuşmayacaksan kesersin ilişkini, bir daha hiç konuşmazsın başımla beraber. Ama küsmek çok saçma ya. 2 gün küstüm, 3. gün barıştım. E ne küstün ne barıştın. Ve bana çok saçma geliyor. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.